Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Simge var. Bugün bize Simge geldi. O bizde duracak. Hatta Sibel ablam eğer annemi dinlerse Simge ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Kardeşim de burada yanında duruyor. Simge bize yatacak. Oo, Simge'yi çok seviyorum ben bu arada. Kuzenim gibi. Hatta kuzenim diyelim. Biz Simge ile aynı gündeyiz, aynı noktadayız. Simge ile biz bir gün geçireceğiz. Haydi günümüze başlayalım. Simge ile birlikte ders yaptık. O şekilde birazdan kafeye gideceğiz. Filan parka gideceğiz. Sonra Muhammed'in doğum günü var. Ve bu arada ben Muhammed'in doğum gününde bunu giyeceğim arkadaşlar. Bu elbiseyi giyeceğim. Çok seviyorum ben bu elbiseyi ve ben de buradayım. La la la, Simge de burada. Şu telefona çekiyorum videoyu. O şekilde arkadaşlar. İstiyor musun biraz YouTube'a bakalım? Aç telefonu, YouTube'a bakalım.
Bakmayalım.
Hadi bakalım ya.
Bakmayalım ya.
Simge ya, bunlardan al, çok güzelmiş. Ha?
Nasıl oldu?
Tamam hadi. Aç bakalım ya.
Yok, bakmayalım, istemiyorum. Ben sabah
<laughs> Bugün biz Simge ile bunu yapmıştık arkadaşlar.
Evet.
Şunu.
Project.
Simge şey yapalım mı şimdi? Sen zıplasana be. Bravo. Odanı beğendin mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Akşama bize uyu. Tamam mı?
<laughs> Bilmem.
Annene sor.
Sürü sürü.
Tamam. Arkadaşlar Simge morcuk kalemi. Şimdi biraz Simge ile biz burasını toparlayalım.
Neden toparlıyoruz? O da zaten kendinden toparlı. Bunu benim fotoğrafımda dursun. Bu şurada dursun.
Koyacağız. Bu maskemi filan tiksom böyle yapacağım.
Aa, şurada.
Buramı buraya koyayım.
Arkadaşlar.
Sonra bu maskemi buraya koyacağım.
Sanki bakar.
Burasını bu şekilde toparladım. Burasını da bu şekilde koyuyorum. Bu çektiğim yerimi de bu şekilde düzenledim. Simge'nin telefonu da buraya koydum. Burası şimdi arkada gardıropa. Gardırop çekmecemi koyacağım ve gardırobum dağılmış. Gardırobum dağılmış arkadaşlar. 5 dakika. Gardırobumu topladım. Arkadaşlar şu an Simge ile beraber nereye gidiyoruz?
Yok çek.
Ya Simge diyor bana çekek durmaya. Şimdi Simge ile beraber yemek yemeye gidiyoruz.
Arkadaşlar burada korona var. Çok üzücü bir haber. Bir kişi korona tutmuş, o da Sofya'dan mı gelmiş? Ne burada bizlere bulaştıracak. Ama bu bizim hatta son konuşmamız olabilir. Öyle. Çıkmış bulunmaktayız bu şekilde dışarı Simge ile beraber. Arkadaşlar şu an çöpe atmaya gidiyoruz. Güneş çok burada. Arkadaşlar bu şekilde dönerciye geldik. Şu an arkadaşlar siparişimizi verdik. Simge video çektiğim için hiç can istemiyor değil mi?
Çok halsizim.
Bye.